Ne oluyor lan böyle?
Klimadan çıkan kıvılcımla başladı yangın. Saniyeler içinde büyüdü, rezidansın en üst katına kadar ulaştı.
O değil de inşallah insan yoktur herhalde.
Burası İstanbul Kadıköy.
Oğlum gel gel.
Ufuk, şurası çok kötü.
Değil mi?
Üst taraf çok kötü.
Alevlerin hızla yükseldiği, büyük bir paniğin yaşandığı ve gökyüzünün aydınlandığı işte o rezidansın hemen önündeyiz. Karşıda gördüğünüz alan hızlı şekilde yanıyordu ve alevler hızlı şekilde yukarıya doğru tırmanmaya başlamıştı. O anda içeride çok sayıda insan vardı ve kelimenin tam anlamıyla can pazarı yaşandı.
5 dakikada 3. kattan 20. kata kadar falan tırmandı ateş.
İçeridekiler alevleri fark eder etmez kendilerini dışarı attı.
Alarm çalmadı. En büyük problem o. O kadar yangın var, alarm çalmadı. Herkes kendi başının çaresine baktı.
Bir ön cepheyi sardı. Şu anda inşallah herkes iyidir. Tek temennimiz o.
İtfaiye yangına dört koldan müdahale etti. Yangın 3 saatin sonunda kontrol altına alındı.
Yangından sonra gün ağardı, zarar ortaya çıktı. İşte yangın etkisiyle birlikte binada ortaya çıkan hasarı görüyorsunuz. Çok sayıda binadan düşen malzemeler işte tam da bunlar. İçeride hasar alan çok sayıda nokta var.
Şimdi de eve geldik. Hiçbir zararı yok. Ama sular, elektrikler kesik. Şu anda bir yani evde kalınacak bir durum yok.
Binada yaşayanların tek tesellisi yangının maddi hasarla atlatılmış olması.